Karatay Sözü YouTube kanalımıza hoş geldiniz efendim. Sefalar getirdiniz. Geçen videomuzda egzamayı konuştuk cilt olarak. Şimdi daha bir ileri safhada olan sedeften bahsetmek istiyorum. Cilt yine ciltimizde olan bir olay. Yine sedef de yine cildimizde bulunan dost ve canlı mikrobiyomun yok olmasından dolayıdır. Ve bunun da en önemli sebeplerinden biri, yine geçen önceki videoda da açıklamış olduğum gibi, dış etkenler ve iç etkenler diye ayırıyoruz. İç etkenler sağlıklı beslenmeme, yanlış beslenme, bağırsak dost ve canlı mikrobiyomumuzun yok olmasına sebep olan beslenme, buna tabii ki katkıda bulunuyor. Bunlara yine ek olarak kullandığımız ilaçlar, başta antibiyotikler. O kadar çok kullanılıyor ki her ateşi çıkana antibiyotik. Her CRP'si yükselen antibiyotik. CRP yükselir. CRP'nin yükselmesi bir belirtidir. CRP'nin yükselmesi nedir biliyor musunuz? Vücudumuzun bağışıklık sisteminin çok iyi çalıştığını gösterir. Onu düşürmek tedavi değildir efendim. O bir göstergedir. Esas ateşi yükselten veya öksürüğe sebep olan nedeninden uzaklaştırmak önemlidir. Bunu da antibiyotikler yapmaz. Antibiyotikler vücudumuzun bütün bağışıklık sistemini çökertir. Antibiyo adı. Tamam, bakterileri öldürüyor. Ama o kadar geniş spektrumlular çıktı ki şimdi artık sadece mikropları öldürmüyor, bakterileri öldürmüyor. Zaten bakteri yok, belki de virüs. Virüslere zaten antibiyotik etki etmez. Bunu da söyleyeyim. Hiçbir virüse antibiyotik etki etmez. Hiçbir virüse hiçbir ilaç etki etmez. Hiçbir virüse, grip virüsüne kolda vurulan sıvılar önlemez. Bunu da burada söylemek istiyorum. Kola vurulan sıvılar. Herkes korktu, korkutuldu. Hakikaten vuruldu. Fakat artık gösterildi ki yapılan yeni bir çalışma geldi. Kola vurulan sıvılar, kola vurulmuş olan kişiler koronavirüsünü daha çok yaydığı gösterildi. Ve koronavirüsünün hakikaten sıvılarla önlenmediğinde sevgili Bill Gates Efendi Avustralya'daki konferansta söyledi. Önlemediğini zaten biliyorduk. Yayılmasını da önlemediğini zaten biliyorduk dedi. Artık bunu da söylemek istiyorum. Bir de Florida'nın Sağlık Bakanı çok önemli bir karar aldı bu hafta. Haberlerde de çıktı. Diyor ki koronavirüs Aşısı, sıvısı insanlar için değildir. Onun için yasaklıyorum. Bunu burada açıklamak istiyorum. Benim sözüm değil. Florida Sağlık Bakanı'nın bir sözüdür. Florida'da onlar çok duyarlı, eyalet olarak çok duyarlı Sağlık Bakanı bunu yasakladı efendim. Burada açıklamak istiyorum. Bunun için açıklıyorum. Çünkü bağışıklık sistemimizi bu sıvılar çok çökertti. İşte bu sedef dediğimiz olay da hakikaten ileri derecede rahatsız edici, işte dirseklerde, kasıklarda, el parmak aralarında olan bu ve pul pul dökülen, kaşıdıkça kanayan, çok kaşındıran, çok rahatsız edici bir olaydır. Sıvılardan sonra da hakikaten yaygın bir şekilde arttı. Yani virüs salgını var, grip salgını var ama kimse sedef salgınından da bahsetmiyor. Kimse egzama salgınından da bahsetmiyor. Nedense efendim. İşte yine aynı şekilde bağışıklık sistemimizi içsel ve dış olarak, cilt olarak güçlendirmeye de yatıyor bütün bunları önlemek. Bağışıklık sistemimiz tabii ki sıvılardan sonra çok düştü. Ama ayrıca sıvı bulmadan önce de düşüktü zaten. Yani işte kullandığımız deterjanlar, defalarca söylüyorum. Deterjanlarda bulunan bromür, klorür, diş macununda bulunan florür ve deterjanlarda bulunan klorür ve koku maddeleri, o kimyasallar hakikaten havaya girdiği zaman, cildimize değdiği zaman onun mikrobiyomunu dengesini alt üst ediyor. Yani sağlıklı, canlı mikrobiyom ölüyor, ötekiler artıyor. İşte dirseklerde kanayacak kadar kaşıdığımız sedefler de bunu gösteriyor. Bazı kişilerde çok yaygın oluyor. Hakikaten bunlar büyük rahatsızlık verici. Tabii o zaman hekimlere müracaat etmekte ve yüksek doz tedavi almakta fayda var. Fakat hayat boyu sürmemesi lazım. Eğer hayat boyu devam ediyorsa bilin ki vücudunuzda içsel ve dışsal olarak mikrobiyomlarınız yok olmuş demektir. O halde zararlı kimyasalları vücudumuza sokmayacağız. Ve de zararlı kimyasalları artık dilimde tüy bitti, vücudumuza sürmeyeceğiz, temas etmeyeceğiz, solumayacağız. Ben şunu söylüyorum, ev hanımlarına tekrar söylüyorum. Mesela diyelim ki bir çamaşır suyu. Çamaşır suyunu içebiliyor musunuz efendim? Veya diş macunu. Diş macununu yutabiliyor musunuz efendim? O halde içemediğiniz, yutamadığınız hiçbir şeyi evde kullanmayın, vücudunuza sürmeyin diyorum efendim. Başlangıçta bu olacak. Sonra da bağışıklık sistemimizi güçlendirmek için biliyorsunuz kitaplar yazdık. Bunlardan faydalanarak tabii Karatay Sözü, Karatay kahvaltısı, bunlar çok çok önemli. Hayat boyu devam edecek. Annemde var, bende de olacak. Genetik değil efendim. Hiçbiri genetik değil. Hepsi anlattığım gibi çevresel toksinlerin etkisiyle ortaya çıkıyor ve maalesef hepimizi, tabii bütün aileyi de rahatsız ediyor. Onun için sedef hastalığı kronik bir hastalıktır. Yavaş yavaş geçer. Dikkat edeceğiz. Daha önceki videomda söylediğim gibi kuruluktan olur. Kuruluğu önlemek için bol bol vücudumuza zeytinyağı süreceğiz efendim. İçimize de hem zeytinyağı hem köy tereyağı alacağız efendim. Sağlıklı kalın, hoşça kalın efendim.